Mahoni Oyunda oyun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber Baldi's Basic's İn Nightmares adlı e, oyunu oynuyoruz. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına ve kartını koymuş oldum. C G G Delisi YouTube kanalımızda, GAMER MEK YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Linkleri açıklamalar kısmında belirttim. Ondan sonra Instagram, Instagram hesabımız ve TikTok hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Onların da linkleri açıklamalar kısmında. Ee, her gün hem Instagram hem de TikTok'ta da videolar paylaşıyorum. Takip etmeyi unutmayın diyorum. Ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Oyunun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Bir de yorumlar kısmını sabitleyeceğim diyorum. Oyunumuza başlayalım. Daha fazla lafı uzatmayalım. Evet. Şuradan full screen yapalım. Yani tam ekran olsun oyun. Evet.
Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
İlk bölümde arkadaşlar e, tam bitirememiştik. Heh. Tuşlar tepki vermiyor bazen. Heh. Evet. A ile sol, D ile sağ tarafa gidiyoruz. S ile geri geliyoruz. X'e de bir şey yapıyoruz artık. Sağ C T R L ya da sol C T R L ile de e, şey yapıyoruz. Feneri kapatıyoruz. Ve fare imlecimizle de e, bataryamızı dolduruyoruz. Lan! Nasıldı o? Lan C T R L nasıl oluyordu o ya? Eee bu ba- ben buna bakıyorum şimdi. Bakıyorum da nasıl gömeceğim. Şimdi ben geri gitsem. Hayda. Lan. Çok kötü oldu. Lan.
Detention for you. You should know better.
Baldi burada da ben nasıl şey yapacağım ya? Feneri kullanacağım. Flash'ı. Lan git. Lan.
Welcome Baldi's Basics in Education and Learning.
Arkadaş ben bu flash'ı nasıl kullanacağım ya? Tamam, bana flash'ı kullan diye duydum ben ama baktım oyun nasıl oynanıyor diye. Öyle diyorlardı. Sağ C T R L ile sol C T R L ile ama bende tepki vermiyor. Nedense. Bilmiyorum arkadaşlar. Bir şekilde öğreneceğim. Şu X'te şunu kapatalım. Bu arada doksan saniye kadar hayatta kaldık arkadaşlar. Nasıl bir şeyse. İlk turumuzda öyle oldu. Bakalım. üç yüz saniye kadar dayanacak mıyız? Aha. Yok. Kovaladım. Lan. Şey yok mu? Makas. Aha. Süpürge yolladı onu. Vallahi süpürge yolladı. Süpürge yolladı yollamasına da. Lan. Aha. Hop. Yine yolladım. Işığa gömdüm onu. Karanlığa gömdüm yani Baldi'yi. Şu an devam ediyoruz. Neredeyse doksan saniyeye kadar geldik. Hayır. Hayır. Lan. Lan.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Ne güzel rekorumu kırdım diyordum.
Let's
O şey geldi, robot geldi. Ha, son defa bir daha deniyorum arkadaşlar. Bakalım bunu da yapabilecek miyim? Bunu kapat. Bunda biraz hızlı oynayacaksınız arkadaşlar. Hızlı olacaksınız. Yavaş e, hareket etmeyeceksiniz. Yani ben tuşlara alıştım da flash'ı kapatmayı bilmiyormuşum. Karanlığa gömüyormuşuz Baldi'yi. Ama ben karanlığa gömemiyorum. Nasıl gömülüyorsa artık karanlığa, ben karanlığa gömemiyorum. Al işte bu. Bu arkadaş geldi.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Dur. Bakacağım hemen. Bir dakika. L. Tamam. Tamam L.
Lan yanlışlıkla oyunu kapattım. Bir dakika, hemen hızlıca açıyorum arkadaşlar. Öğrendim. Ee, şöyle yapıyormuşuz. L ile yapıyormuşuz.
Basics in education and
Tamam, onu öğrenmiş oldum. Hemen hızlı bir şekilde son defa deniyorum bir daha arkadaşlar. Şu şeyleri kapat. İpucuyu. İpucuyu göstermesin. Ben öğrendim zaten. Şimdi son defa oynuyoruz arkadaşlar. Umarım bu sefer de kazanırız. Yani kazanamasak bile en azından rekorumuzu kıralım. En son doksan üç saniyeye kadar gelmiştim. Hayatta kalabilmiştim. Bakalım bunda kaça kadar e, rekor kırabileceğim. Oy. Lan. Neye basıyorum, neye tepki vermiyor Allah'ım.
Baldi's Basics in education and learning. That's me.
Ne yapalım arkadaşlar? Bu da böyle oldu. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına ve kartına koymuş olduğum C G G Delisi YouTube kanalımıza, GamerMek YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Linkler açıklamalar kısmında bulunmaktadır. Ee, Instagram hesabımızı ve TikTok hesabımızı da takip etmeyi unutmayın. Onların da linkleri açıklamalar kısmında bulunmaktadır. Ee, her gün oraya da videolar paylaşıyorum. Takip etmeyi unutmayın diyorum. Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın diyorum. Oyunun linkini açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmına sabitlemiş olacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.